Sayın yetkililer, bu gördüğünüz FFM denen arkadaş hile, OG karakteri, OG setim. Adam bana tek oto atıyor. Pedro Gomez özel versiyonla. Şuradaki mesajları bir okumanızı istiyorum. Dostum, videodayım şu anda. Aynalarını söyler misin diye yazıyorum. Evet. Yaz bakalım. Ha, oyuna girdi. Şimdi ben arkadaşlar oyuna dedim ki sana videonun linkini atacağım. Bana Instagram, ben diyeceğim sana Instagram hesabımı da atacağım. Oradan bana dedim takip isteği gönder. Ben sana diyeceğim YouTube'daki videonun linkini atacağım. Götün yiyorsa banlat, beni banlatamazsın falan gibisinden konuştu. Ben de istiyorum ki hani hile arkadaş banlansın. OG özel OG karakterine tek atamaz ya. Atmamalı yani, böyle bir şey ya. Bu karaktere nasıl tek atabilir? Kardeşim yazar mısın? Ben hileyim. Beni banlatamazsın. Şimdi bir görelim arkadaşı. Şu an tek yedim. FFM'den tek yedim, gördünüz. Özellikle şimdi gidip öleceğim o adama. Bak bir saniye. Nerede o? Özellikle onu öleceğim. Bak bana OG karakteri şu an tek atamıyor. OG karakteri şu an tek atamıyor. FFM'yi arıyorum. O değil. FFM'yi arıyorum şu an. Bak hiçbir ignorluyorum adamı. Görmezden geliyorum. Bak şu. Şu arkadaş gelsin bir beni kessin. Bir görelim bakalım. Bakın az önce diyordu ben hile değilim, beni banlatamazsın falan. Şu an deli kurtla oynuyor. Şu an deli kurtla oynuyor ve hile olmadığını iddia ediyor arkadaş. Bir vur bakalım. Bir vur bakalım nasıl tek atıyorsun. Gel bakalım kanka. Şu deli kurtla bana tek atacak. Deli kurtla bana tek atıyor. Görüyorsunuz değil mi? Deli kurtla tek atıyor. Full can. Full canım, full YP'yim. Bak OG karakteri takla atıyor, ölmüyorum. OG karakteri, OG seti de var ha bu adamın. Bu adamın OG seti de var.
OG seti var bu adamın. Ölmüyorum yani. Nerede o arkadaş? Özel versiyonu Pedro Gomez, yine tek yedim. Bak, kasap evi hileni sikim yazdı şu an arkadaşa. Dostum, videodayım. Videodayım. YouTube kanalım. YouTube kanalımın adına kadar atıyorum. Enzo. Oradan rezilliğini izleyebilirsin. Yetkili abilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim, saygıdeğer büyüklerim. Şu adamın yaptığı şeyi şu anda görüyorsunuz. Lütfen bu adamı banlayın. Oyunda bir sürü hileci var. Tamam, hileyi fixleyemezsiniz. Ben bu teknik açıları biliyorum. Bu teknik şeyleri biliyorum. Hilenin fixlenmediğini, çok üst düzey bir yazılım gerektirdiğini, hatta bunun için milyonlarca dolar para harcayıp geçmişte başka bir adamı içeri girmesine sebep olacak kadar birçok oyuna hile yazan bir adamı, bütün oyun sektörünün neredeyse yarısını bitiren bir adamın ben dava görüp mahkeme görüp içeri atıldığını, sizin bunda parmağınız olduğunu ve gerçekten iyi yaptığınızı da düşünüyorum. Hileye engel olamayabilirsiniz ama hileyi kullanan insanları banlayarak bunun önüne geçebilirsiniz. Lütfen yetkililer, OG'ler, bu adamı banlayın. Ben yaptığım her yayında, her videoda zevkle bütün hile kullanan arkadaşların nickini alıp bu şekilde video çekeceğime söz veriyorum. Ben oyunun düzelmesini istiyorum. Ben OG karakteri, OG dövmesi de kullanmak istemiyorum. Ben adama inat taktım. Normalde ben takmıyorum. Yani OG karakteri kullanmıyordum. Dedim ki sana özel OG karakteri takacağım dedim. Adam bana tek attı. Ben orada hile olduğunu anladım artık. Ve bu adamlar ben OG dövmesi, OG dövmesi yok hile olduğu için. OG yok bende falan deyip insanlarla dalga geçiyor resmen. 3-4 el bunlarla oyun oynadım. Sürekli olarak bende OG dövmesi yok. İşte gel bak diyor. Bakıyor adam OG dövmesi yok. Adam hile. Çok farkında değil. Bazı küçük yaştaki kardeşlerimizi kandırıyor olabilir ama ben hani buna kanacak bir insan değilim. Bariz yani her şey. Şu an suçunu kabul etmiyor. Odada şey diyordu. Erkeksen banlat, banlatmazsan adam değilim. Adam değilsin falan gibisinden konuştu bayağı bir. Ya, görüyorsunuz. Yani neler oluyor ki şu an? Ben anlam veremiyorum. Dostum, her şeyi kayıt aldım. Sana iyi seyirler dilerim. Sadece bu videoyu bunun için çektim. Ben şimdi çıkıyorum. Ya, videoyu da kapatıyorum. Lütfen yani siz gerekeni yaparsınız diye düşünüyorum. Tekrar YouTube kanalıma atayım. Enzo. Abone ol.
Sadece tam yazdı, geçti. Evet. Şimdi direkt atacağım zaten bu videoyu. Lütfen. Hani en azından şu adamları banlayarak biraz önüne geçin. Hile kullanan insanları banlayarak lütfen biraz önüne geçin. Hani bütün Wolfteam oyuncuları, hiç kimsenin ben hile banlanmasın diyeceğini düşünmüyorum. Genelleme yapıyorum. Çünkü altındaki temele güveniyorum yani. Eminim bu oyunda kimse hile istemiyordur. Şu adamı banlayın. Bunun gibileri banlayın. Ricamdır. Ben bütün Wolfteam oyuncuları adına konuşuyorum. Ben bu oyunu ilk 12 yaşımda oynadım. 12 yaşımdan sonra bu kadar 23 yaşındayım şu an. Çok uzun süre sonra geri döndüm oyuna. Ciddi miktarda para yatırdım. Gerçekten keyif alarak oynuyorum. Sizden tek isteğim hilelerin banlanması. Fixleyemezsiniz. Eyvallah, ona biz anlamayız, kafamız ermez, tecrübemiz yoktur, bildiğimiz yoktur. <clears throat> Bilmeyenler vardır. Yine genelleme konuşuyorum. Bazı insanlar sizin hileyi bilerek kaldırmadığınızı düşünüyor. Ben eminim hileyi siz kaldırmak istiyorsunuz ama bunun önüne geçilemiyor. Ciddi bir yazılım, bir yatırım gerekiyor olabilir veya hiçbir çözüm yoktur belki de, bilemem. Ama ben çok zor olduğunu biliyorum yani hile kaldırmanın, fixlemenin kolay olmadığını biliyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da böyle bir kamu spotu oldu. Kendinize iyi bakın.